Bazlama gibi.
Tamam.
Biraz daha şefim, biraz daha şefim. Güzel bir alkış Mehmet Şef için. Evet gençler, ikinci etap hoş geldiniz. Gerçekten beklediğimiz gibi kıran kırana bir mücadele. Şimdi sizin için Mehmet Şef'i çok güzel bir görev hazırladı. Buyurun, sizi burada bekliyoruz.
Bu ne oldu? <laughs> Gizem bu ne?
Okyanus herhalde.
Yok.
Onlar ne kanka?
Mühürleyeceğiz kanka kendimizi. Kaybeden mühürlenip mi gidiyor şefim?
Bugünkü tabak ismi nedir?
Bugünkü tabağımızın ismi TARATORLU CIZLAMA.
Cızlama.
Aman yarabbim.
Geldi. Cızlama geldi.
Sadece bunu yapıp getirmeniz bana yetiyor.
Olmaz. Başka bir şey vardır bunda şefim. Çıkaralım.
Kolaysa kolay, zorsa zor. Ben söylerim biliyorsunuz. Biraz peçeteleri alnımıza alalım. Bu balımız. Önce sunumdan başlayacağım ki demirlerim şey olmasın diye. Sonra bu cızlamaya geleceğiz. Tersten gidiyoruz. Kaymasın diye bunu koyduk.
Alttaki sadece bal değil mi şefim?
O sadece bal.
Furkan yapar. Yapar.
Şimdi öncelikle katlama bir hamur yapıyoruz. Yani hamuru açıyorsunuz. Tereyağı ve çiçek yağı ile beraber fırçalıyorsunuz. Rulo hale getiriyorsunuz. Bildiğiniz rulo hale getirip kol böreği şekline getirip merdaneyle tekrar açıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Şöyle göstereyim.
Bizim yağlı gözleme gibi.
Evet, yağlı gözlemeden biraz daha sert bir hamur.
Anladı şefim, ben de anladım ha.
Evet, yani şu buya bunu rulo hale getiriyorsunuz.
Hamuru.
Biraz çekiyorsunuz. Kıvıra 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 tersten kol böreği, gül böreği kıvamına getirip bir daha açıyorsunuz.
Tamam.
2 dakika dinlendiriyoruz, 2-3 dakika. Sonra bir daha.
Zaten bellidir burada, görebiliyorsun değil mi?
Şimdi bu zaten evet, hamur zaten böyle kat kat oluyor.
Katmer gibi. Kaç kere katlıyor şefim?
3 kez katlamanız lazım en az. Şöyle rulo yaptık. Rulo yaptık. Çektik. Hamuru uzattık. Şuradan tersten geldik. Şu hale getirdik. Merdane ile tekrar bir daha düzlüyoruz.
Tamam.
Dinlendiriyoruz. 2 dakika. O arada kabağı falan yaparsınız. Dinlendiriyoruz, dinlendiriyoruz ama bu hamur gördüğünüz gibi zaten normalde incecik bir hamur. Pişerken kabarması gerekiyor.
Evet.
Tamam mı? Hamur bu. Hamuru bunu yaptıktan sonra iç malzeme. Kara kabak verdik size. Kuru soğan, pırasa, kişniş, tuz ve karabiberden bir harç hazırlıyorsunuz. Ama bunlar kesinlikle ağzımıza gelmeyecek. Yediğinizde göreceksiniz. Ezilecek kıvama gelecek.
Çekeceğiz mi şefim, ezip süzeceğiz mi? Taneli mi bırakacağız?
Doğrayacaksınız. Ben size göstereceğim şimdi. İçinden gösteririm. Bakın şöyle göstereyim. Pırasalar falan gözüküyor. Kabak ezilecek, pırasası, soğanı, kişnişi olacak.
Ama bal kabağı mı var bunda?
Evet,
Bal kabağı var.
Ha, bal kabağı.
balkaba, balkaba.
Bal kabağı, kara kabak dediğimiz zaten Bolu'nun çok meşhur bir kabağıdır.
O meşhur yani Bolu'nun en meşhur üründen biri yani.
Evet. Kara kabak, kuru soğan, pırasa, kişniş, tuz, karabiber. Bunu yaptık mı?
Bolu deyince karakabak.
Daha sonra bunu yapacaksınız. Bu bir taratür. Taratürün içinde süzme yoğurt, mayonez, ceviz, galeta unu, süt, sirke, tuz ve sarımsak. Yazıyor zaten. Bunları yazmanıza gerek yok.
Gerek yok.
Bir tane taratür yapacağız. Taraturdan sonra karavu yapacağız. Karavu dediğimizde bu bir nevi kızılcık marmelatı. Bu çok kolay. Şekeri ılık suyla eriteceksiniz. Daha sonra kızılcıkları ezeceksiniz. O şekerli suyla beraber karıştırıp 355'ten geçireceksiniz.
Bitti.
Tamam. Kuli gibi işte.
Ve içinde limon suyu var bunun.
Limon suyu.
Evet. Geldik sunum arkadaşlar. Gel oğlum. Şimdi şekerli zeytinyağımız var. Bakın bu şekerli bir zeytinyağı böyle karıştırarak aldınız ya. Buraya dökerken bu şekerli zeytinyağından da döktük. Tamam mı? Şimdi hep size söylediğimiz dağlama tekniği.
Evet şefim.
Şimdi bu tavada mı pişiyor, fırında mı?
Tavada pişiyor.
Bazlama gibi.
Tamam.
Böyle.
Biraz daha şefim, biraz daha şefim. Güzel bir alkış Mehmet Şef için.
Biz bunu burada mı yapacağız?
Siz bunu nerede yapacaksınız biliyor musunuz? Burada yapmayacaksınız. Siz bunu orada yapacaksınız.
Bitirip getireceğiz.
Bitirip getireceksiniz. Biz zaten o dağlamaları falan çekeriz.
Mehmet Şefi bu alazları bu şey çok seviyor ha.
Evet abi.
Ben bir şey sorabilir miyim şefim?
Buyurun.
İç harcını ne zaman dolduracağız?
İç harcını iki katlı hamuru
Pişirip sonra kesip
Hamuru
ikiye böleceksiniz.
keseceğiz.
Birini alt kata koyacaksınız, diğeri üst kata koyacaksınız.
Harcı koyacağız.
çiğden koyacaksınız yani.
Ondan sonra evet hamur çiğ olacak.
Hamur çiğ olacak.
Tavada pişiriyoruz.
Sonra tavada pişireceğiz.
Bak hamuru açtınız. Bu hamur olayı bitti. Katlamaları bitirdik. Bunu yapacak iki parça atıyorum 60'ar gram veya 40'ar gram hamuru kestiniz. Onları açtınız. Bir tanesini tabana koydunuz. Harcı koydunuz. Üzerine diğer hamuru koydunuz. Burayı birleştirdiniz. Bıçağın tersiyle kapatacaksınız.
Kenarlarında şöyle açıklıklar sorun değil.
Ya o kadarcık açıklıklar olması bizim için önemli değil. Ama tamamen açılırsa bir şey tabii, yani bir sorun.
Dökülmesin artık.
Dağlamayı da yaptık şeker ve zeytinyağıyla. Şimdi taratürümüzü sıkıyoruz.
Biraz tarçın atacağız. Şöyle yanına.
Oh, of, of.
Tamam. Evet. Şimdi bunlar da turp. Gençler bir şuraya koyduk.
Turp filizi.
Evet, turp filizi. Bir şuraya koyun. Bir buraya koyun. Böyle asimetrik olarak. 6-7 tane, bir tane de göbeğe atalım. Asimetrik bir şekilde.
Sosu yanında olacak şefim.
Evet, yanında bu soslukla beraber gelecek arkadaşlar.
O içi de sormayın ha. Soslu soslukta.
Of, tam benlik bir tabak tarçın.
Seninkini vereyim.
Evet Mehmet, teşekkür ederim.
Sana abi en kızarmışını veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Son kez soracağım. Bunda büyük bir hamur açtık en son. İki tane kesip içine malzeme koyup kapatacağım.
Oğlum büyük bir hamur falan açmanıza gerek yok. Bakın.
Gerek yok. Yok yok. İki farklı hamur açmak yerine.
Şimdi bakın bak. Şimdi siz bu hamuru yufka şekline uzattıkça bundaki kat düşecektir. Bu piştiğinde gördüğün gibi bak şuralarda burgularda falan kat kat. Şimdi ben keseyim göreceksiniz.
Kanka çok açarsan gidecek katlı ya.
Yiyin.
İkiye böleceğim.
Ben diyorum ki 40'a atıyorum 40 gram filandır yaklaşık olarak. Yani şu an gram verirsem de benim başıma dert kalacak. Şimdi size bir şey söylemeye de gelmiyor. Ben bu incelikte iki parça hamuru açıp arasına harcı koyup kapatıp tavada kızartmanızı istiyorum. Bir yiyin abi siz yerken ben bir size şöyle çocuklar bir size benim bütününü tattırmam lazım. Yani ceviziyle, taratürüyle, bilmem nesiyle bekleyin.
Sosları da oraya mı dökeceğiz yanınızda şef?
Yok siz sosu ayrı getirin, bizim yanımıza dökersiniz.
Ha tamam.
Ha şimdi arasına bakabilirsiniz yerken. Yiyin işte niye bak Hakan çok acele ediyor, Hakan'ım benim. Bir yiyip soğan ne kadar geliyor, kabak ne kadar geliyor. Ona bakmadan içine ne kadar kabak koydun. Ya içine ne kadar kabak koyduğumu söyleyeyim de sana lezzeti ne kadar geliyor. Çünkü kabak dediğin şey eriyip bitiyor. Yani içindeki pırasa, soğan. Çünkü şimdi siz burada pırasayı görmüyorsunuz ama biz bu pırasayı iyice kavurduğumuz için 500 gram pırasa düştü 100 grama veya 50 grama. Hani terletme tekniğiyle yapmanız gerekiyor. Şimdi sen bunu görüp iç az dersen, yediğin zaman ne kadar pırasa geldiğini anlarsan pırasayı. Çünkü iki baş soğanı biz kavurduğumuzda yarım başa düşüyor. Doğru mu? İki tane pırasayı pişirdiğimizde, iki bütün pırasayı pişirdiğimizde %25 elde ediyoruz. Bu taratürü de yiyin.
Ama bunda şeker az şefim.
Ya az. Çok az.
Zaten şeker var ya.
Bu karabu böyledir zaten.
Zaten bal var, şey var.
bizim bak, Bunda şeker ve zeytinyağı var. İyice karıştırın ama bu şekerin tanesi kalması, biz bunu döktüğümüzde şu karamelizeyi de o veriyor.
Şekerli zeytinyağı çırpıp süreceğiz.
Çırpıp bırakacaksınız. Dibinde kalanla da
Taneli değil, ipeksi.
Ben bir bizim oralara gittim.
Evet. Bu bizim göç yolundaki yemeklerimizden bir tanesi. Dolayısıyla şu anda...
Börek andıran bir şey var ama.
Abi bu aslında bildiğimiz bir cızlamanın yorumu. Yani normalde bunu zaten tek bir hamur yaparlar, içine bir şey koymadan. Biz de bunu Ankara'daki restoranımıza sunuyoruz. Çok da beğeniliyor. Dolayısıyla bu aslında bir nevi yağlı yağlı cizlemenin yorum hali. Anlaştık mı? Pırasa ve soğana çok dikkat edin. Bir daha söylüyorum. Bize sade kabakla gelirseniz sıkıntı.
Pırasayla soğanla.
Pırasa daha baskın Daha baskın.
Pırasa da gelecek, evet. Baskın gelecek. Pırasayı, kabağı, soğanı ve gelecek.
Sen bunları tavada mı soteliyorsun?
Tabii ki. Terleterek tavada soteliyorsunuz.
Tamam.
Ama bunun içinde su bıraktığınız zaman...
Yedim şefim, ben gördüm.
Harç fazla olduğu zaman kabarmaz. Su bıraktığınız zaman da çamur gibi olur. Geçebiliriz.
Şefim geleyim mi almaya?
Kabağı önce bir haşlamak lazım.
Yok, pişer.
Pişer mi?
Pişer.
Şey alayım mı şefim? Demirden alayım mı?
No, no, git yukarıda.
Bu hazır ya. Demirlenmiş hali.
Hayır, hayır, bu bitti.
Demir alacaktı ya.
Elinize sağlık şefim.
Şefim elinize sağlık.
Murat'cığım bıçak alabilir misin?
Tavada bunu kızartırken az yağ diyoruz ya. Bu az yağın birazı tereyağı, birazı çiçek yağı. Bu yemek baştan sona çiçek yağı ve tereyağıyla ilerliyor. Zeytinyağıyla finalliyor. Ama gördüğünüz gibi her şey çok dengeli. Aralarda da zaten soru alacağız.
Gençler, bir dakika bir gelin. Bence öncelikle ağzına dolurken bu efsane yemek için Mehmet Şef'e güzel bir alkış yapalım.
Bravo! Mehmet Şefim, kaçırmadıysan başta hamurun içine de çiçek yağı ve tereyağı sürüyoruz demiştiniz değil mi? Açtıktan sonra kat sarmadan önce.
Evet, söyledim.